Merhabalar. Bugün aşılarla ilgili 15'er dakikalık, 10, 10, 12, 13 dakikalık arka arkaya 3 tane video çekeceğim. Evet, aşılar. Başımızın belası aşılar. Başımızın tatlı belası aşılar mı? Başımızın gerçekten belası aşılar mı? Şimdi tabii her şeyden bahsediyorum. İçim neyse benim de dışım o. Böyle olmaktan da gurur duyuyorum. Aşı konusunda bir defa kimseye aşı yaptırmayın diye bir ikna, ikaz, efendim uyarı gibi bir durumumuz yok. İki, biz aşıya tarafta değiliz, karşıda değiliz. Yani empatiyiz. Yeterli belge olduğu vakit aşıya da onayımızı hiçbir şekilde geri planda tutmayacağız. Bu da biline. Ayrıyeten şunu da söyleyeyim. Biz Afganistan değiliz. Afganistan gibi de olmayacağız. Afganistan kendine verilen şansı iyi kullanamadı. Orada Taliban denen insancıklar Peygamber Efendimizin ahir zamanda tasvir ettiği siyah bayraklı, siyah giyimli adamlar. Bayrakları beyaz da olabilir ama siyah adamlar onlar. Ülkesinde kimseye saygıları yok. Hiçbir tartışma, efendim bilimsel bir veri yok. Kız çocukların okumasını yasakladı. Ebe geri zekalı, senin kadınların hasta olduğunda o kadınlara kim bakacak? Bağıra bağıra ölecek mi? Öğretmenlerin burka giymelerini istediler. Ebe ileri zeka, geri zeka, ileri zekalar. Şekille İslamiyet olmaz, bunu anlayın artık. Şekille İslamiyet olmaz. O burkayı giyer, adam yapacaksa her türlü şey pisliği de yapar. Ki netekim ülkemizde de bu tip insanları görüyoruz. İkinci bir husus, tabii aşı konusuna geçeceğim ama bunları dinlemek durumundayız. İkinci bir husus dediğim şey Kanal İstanbul projesi. Kanal İstanbul belki güzel bir proje, bilemiyorum. Ben bir mimar değilim, mühendis değilim. Buna da yorum yapmıyorum. Lakin anladığım kadarıyla Bizler bu Kanal İstanbul projesine zaten karşıyız. Ben biliyorsunuz Bosforus'ta oturuyorum. Yani Bosforus sitesinde. Kanal İstanbul'da hemen dibimize yapılıyor. Evimin de değer kazanacağını bilmeme rağmen vatan, bayrak ve Kur'an-ı Kerim söz konusu olduğunda evlatlarım bile ikinci plana düşer. İlle de vatan, ille de vatan. Vatan yahut Silistre. Namık Kemal'in söylediği gibi. Ne diyor? Bakalım Fatih Kısaparmak vatan ile ilgili ne diyor? Buraya bırak. Kapıyı da örtüverirsin sana zahmet. Ne diyor bakalım? Fatih Kısaparmak'ı bir dinleyelim.
İçeride mi durayım, dışarı mı çıkayım?
Hayır, sen dışarı çık.
Tamam hocam.
Haram saltanatı yiyenler bir gün çöküşe uğrayacaklar. Bugünden Afganistan ve Taliban hayatı hayali kuranlar o hayalleriyle birlikte toprağa girecekler. Bizler Atilla'nın, Cengiz Han'ın, Teoman'ın, Ertuğrul Gazi'nin, Selçuk Bey'in, Alaaddin Keykubat'ın, Çağrı Bey'in ve muhteşem üçlü Alparslan, Fatih Sultan Mehmet ve Atatürk'ün torunlarıyız.
Utanmadan haram lokma yutanlar, şerefini üç kuruşa satanlar, duymazsa da Mısır'daki sultanlar, haram saltanatı yıkılır elbet. Hortum saltanatı yıkılır Talan saltanatı yıkılır.
Ülkemizin geleceğinde kara bulutlar dolaşıyor. Benim naçizane tavsiyem, herkes kendini ve ailesini korumak için silah sahibi olmalı.
Haram
Ben de bunu yapacağım en yakın zamanda.
yıkılır elbet. Yalan saltanatı
Hasan Tahsin gibi tek kurşunla veya Sütçü İmam gibi tek kurşunla,
ardamarı,
tek kurşun dahi atsak o kurşun büyür büyür
ardamarı
çığıra dönüşür. Rabbim bir an önce bu ülkeye erken seçimi nasip etsin.
şimdi olmuş
Erken seçimi nasip etsin. Erken seçim
yer şamarı.
bu ülkenin şu andaki en çok ihtiyaç duyduğu şey. Ey halkım ey!
Ey halkım, uyan halkım, hey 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 hey.
Esenyurt Üniversitesi'nin sahiplerini unutmadık ey halkım. Ümitcan Aslan'ı unutmayın ey halkım. Kalleş gazetecileri unutmayın. Veys Ateş'i, Özışıkları. Tabii Ahmet Hakan da dahil bu işin içine. Sedat Peker de sustu bu aralar. Niye acaba?
Sanma ki haramla sefa süren var,
Haram bir gün insanoğlunu öyle bir dolaşır ki.
hesap veren var.
Ha, Sağlık Müdürlüğü de sürekli reklam yapıyor diye soruşturma açmış. Ah, reklamın kralını yapıyorum. Hayrix.
Haram saltanat
Multivitaminimiz içinde ne var?
elbet,
Görmüyorum ya.
yalan saltanatı yıkılır elbet.
Yine görmüyorum. İçinde inozitol var, bamya çiçeği var, kolin var, vitamin B1 var, vitamin B2 var, vitamin B3 var, vitamin B5 var, vitamin B6 var, 12 var, C vitamini var, E vitamini var, folik asit, çinko var bakın, çinko da var. Yani normal bir çinkodan alacağınız çinko burada var. Biyotin var, bor var, iyot var, selenyum var, krom var. Hani iyot tavsiye ediyor musunuz diyorsunuz ya. İşte bunların hepsi Hayrix'te var. Hayrix, Hayrix.
Şimdi olmuş kar damarı, ardamarı çatlayanlar. Bir gün elbet yer şamarı, ardamarı, ardamarı. Şimdi
Duk. Eşeği saldım çayıra otlaya, Mevlam kayıra.
Bebeğinizin bilişsel gelişimini desteklemeye devam. 2 yaşa kadar günde 2 bardak.
Gülüp geçiyorum.
İkinci ürünümüz Multiforce. Bu bir reklamdır. Multiforce, evet, reklam yapıyoruz. Etken madde kalsiyum, magnezyum, L-arginin, kokulu mührü Süleyman'ın ekstresi. Yoranın da avradını. Çemen ekstresi, 5-hidroksitriptomin, kolin, inositol, lactobacillus staphylococcus, yani probiyotikler, tip 2 kolajen, ginkgo biloba, yumurta kabuğu, B12 ve B12 yüksek, iyot ve D vitamini. Vücudunuzun aradığı her şey burada. Özellikle kas, eklem ağrıları olanlar, diz kapağı problemi olanlar, kuvvet sorunu olanlara birebir. Ben kullanıyorum ve tavsiye ediyorum ama siz kullanırsınız, beğenmezsiniz. O da sizin bileceğiniz iş. Benim Facebook'umu da kapatanın da ninesin dikeninde avradını, sonunda avradını. Evet, bir diğer ilacımız. Öyle yok. Hemen aşılarla ilgili videoya geçeceğim bekliyorsanız o zor. Xirus. Xirus'un içerisinde ne var? Vitamin C var, L-arginin var, vitamin B3 var, gilaboru ekstratı var. Ay gözünü sevdiğimin gilaborusu. Vitamin B1 var, çinko var, magnezyum var, vitamin B6 var, B5 var, D var, selenyum var, folik asit var, B12 yüksek dozda var, iyot ve biyotin var.
Eşeği saldım çayıra, otlaya karnın doyura, gördüğü düşü hayıra, yoranında avradını. Eşeği saldım çayıra, otlaya karnın doyura, gördüğü düşü hayıra, yoranında avradını. Mümkün münafığın soyu, yaktı harap etti köyü, ölüsüne bir tas suyu, dökenin de avradını.
Evet, bir başka, bu halkın parasını çalanlar, Müslüman gözüküp halkı dolandıranlar. Bunlar size gelsin.
Çaresiz fakir kızları satmaktan imtina etmeyenler. Bunun için üniversite kuranlar size geliyor. Yetiştirme yurdundaki kızlarımızı kandırıp satanlar. Bunlar dinleyeceğiniz ilk türkü değil. Sonra da beni dinleyeceksiniz. O dinlediğiniz şeyler de ömrünüzün son dinlediğiniz şeyler olacak. Sizden korkan da sizin gibi olsun. Acayip hayvanlara benziyirsen, acayip hayvanlara benziyirsen. Evet, biz tanıtıma devam. Gilavitimiz var. Gilavitin içinde ne var? Kalsiyum, fosfor, yumurta zarı, magnezyum, vitamin C, demir, vitamin E, ibiskus, çinko, vitamin B, likopen, vitamin D, manganez, vitamin B5, vitamin B6, vitamin B1, vitamin B2. Bu genelde hassas bünyeli insanlara tavsiye ediyoruz. Folik asit, krom, iyot, selenyum, biyotin, vitamin B12. Neymiş bu da? Gilavit GB, Gilavit GB. Sağlık Müdürlüğü'ndekileri buyurun. Evet. Bunu da atalım.
Actually, you could be better than me.
Bütün anlatımlarımız ikinci videomuzda devam edecek. Aşılar, Türk aşısı, Turkovac tavsiye ediyor muyum, etmiyor muyum?
Bana dönek demiş itin birisi, açım neymiş?
Sor hele hele.
Eli çatlamamış ayı irisi. Sen bizim köylerden geç hele hele. Sen bizim köylerden geç hele hele. Köylüden yanadır, toprak görmemiş, toprak Viskiden gayrıya dudak sürmemiş, ömür boyu serçe bile vurmamış. Beni vuracakmış bak itele, beni vuracakmış bak itele, beni vuracakmış bak itele. Bir yığın kitabı yığmış önüne, yığmış önüne. Sinek konsa korkar tatlı canına. Hippi osmasını almış yanına. Pehlivanlık taslar
Bak ite hele.
Şafak vakti düşürem ben çöllere, bala çöllere, bala çöllere, çöllere, bala çöllere. Kükremiş aslan görürem, kan yiyen sırtlan görürem, dalgalı umman görürem, cin görürem, can görürem, mezarda hortlak görürem, bin türlü tufan görürem, kulli biyaban görürem, korkmirem, korkmirem, bala korkmirem. Ay
Robot olmaya hazır mısınız?
Bu korkmamazlığım ile, bu korkmamazlığım ile, vallahi bala billahi bala tillahi bala, nerede bir yobaz görürem, nerede bir softa görürem, nerede bir molla görürem, korkirem bala korkirem Dalgalı fikirlerinden, riyakar
Korkuremiş. Ha, korkuyoruz. Evet, devam.
Korkirem bala korkirem bala korkirem, korkirem bala korkirem.
Yürü be adam değilsin. Sana inanmayan dostun aşkını bilsin. Evet, bu da öksürük şurubumuz Nurokan. Sağlık Müdürü'ndeki arkadaşlara selamlar. Kekik ekstratı, nane ekstratı, vitamin C var içinde.
Ağlamayı derman bilirsin Dünya fani bahçe.
Canım.
Bir gün ölürsün Adam
Canım. Madın gitti zevzek.
Beni
Medin gitti zevzek.
Yürü be
Yürü be, yürü be, yürü be adam değilsin. Sana bilmeyen canım seni ne bilsin. Sen hakkı, halkı, hakkı, hakkı ne bilsin. Yürü be, yürü be, yürü be, yürü be adam değilsin. Evet, Gilavitimiz. Kalsiyum, vitamin C, magnezyum, koenzim Q10, demir, vitamin E, hibiskus, çinko, vitamin B3, likopen, vitamin D, vitamin A, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B3, efendim selenyum, iyot, yok yok yani hepsi var. Bunlar Türk ürünleri. Tabii ki Türk ürünlerine karşı bir tepki geliştiriyor. Türk'ü sevmiyorlar ki adamlar. Biz de Türk oğlu Türk'üz. Bu kadar biline. Evet, şimdi aşılar mevzusuna gireceğim az sonra.